Rüyada kangren görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kangren görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kangren görmek. Kangren rüyada kangren kötü ve çok üzücü bir haber almak demektir. Rüyada kangren kötü ve çok üzücü bir haber almak demektir. Sıkıntılı, karanlık, dertli bir devrenin başlayacağını haber verir. Rüyada kangren görmek iyi değildir. Bu devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.